Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen dizilerde başlamış olduğumuz DOĞDUĞUNUZ EV KADERİNİZ MİDİR? Eğer kaderinizle bunu nasıl güncelleyebilirsiniz? Videolar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videolarda anlatmaya çalıştım. Bizler doğduğumuz evlere birer misafir olarak gönderiliyor. Sonra bu yetiştiğimiz ortamlara uygun olarak kendi kader motiflerimizi ve bilinçaltı motiflerimizi oluşturarak programlanan birer muazzam canlı olmamıza rağmen bu kaderlerin esiri ilişkiler, bu kaderlere benzer kaderleri kendimiz tekrar tekrar yaşamak durumunda kalıyoruz. İşte burada kader motiflerini fark eden sizler farkındalık düzeyinde güncellemeye başlamanız için aynı tekrarları hayatınızda bulduğunuzda ve fark ettiğinizde bunları yazmanızı, iptal etmeniz ve çizmeniz gereken, size ait olmayan bu senaryoları, bu rolleri kendi senaryonuza, kendi başrol oyuncunuza ve kendi yönetmen koltuğunuza geçecek bir dizaynla yeniden güncellemeniz konusunda videolar sonuna kadar izlendiğinde siz de kendi sorularınızı yorumlar kısmına yazarak oluşacak olan geri dönütlere uygun bir şekilde bu videolar güncellenmeye devam edecek. Demem şu ki, ülkemizin ve dünyamızın farklı coğrafyalarında kader olarak geldiğiniz ailelerin ya da yaşadığınız durumun kader olduğunu düşündüğünüz her alan kendi çabanızla bir dönem sonra farkındalık düzeyinde güncellendiğinde kader olmaktan çıkacak, daha sağlıklı ilişkiler, daha sağlıklı çözümler üreterek hem ruhsal sağaltımınızı hem de fizyolojik hastalıklardan korunmak çok daha muazzam bir programlama ile sonuçlanabilecek videolar dizisini tamamladığınızda sizler de kendi kaderinizi kendi çabanıza bağlı kılarak güncelleme hedefimin olduğunu bilmenizi istiyorum. Gelelim bu haftaki ilişkiler üzerindeki kader algoritmamızın nasıl etkilediğini anlamak ve bunu güncellemek. Bizler dünyaya gelirken geldiğimiz aileleri ve anne babalarımızı seçemezken ama anne ve babalarımız bizim kader algoritmamızı kendileri seçebilecek bir alanı bize yükledikleri duyguyla, inançla ve değerlerle kader olabilmek alanında bir bilincin ve bilinçaltı şemaların oluşmasına katkı sağladıklarından dolayı ebeveyn olmak, anne olmak, baba olmak çok kutsal, çok önemli, çok değerli.
bir olgu olmakla birlikte herkesin anne baba olduğu bir zaman diliminden geçiyoruz. Herhangi bir işi yapmak istediğinizde hem Türkiye'de hem de dünyanın her yerinde sertifika ya da eğitim almanız gerektiği zorunluluğuyla karşılaşmanıza rağmen anne baba olmanın bir kriteri ya da anne baba olmanın bir eğitime ve sertifikası maalesef yok. Oysa en kutsal olan çocuk yetiştiriciliği, en anne ve babanın aslında bahçıvan olurken bile sertifika ihtiyaç varken, yani bitkiye, doğaya zarar vermesin diye, ama çocuk yetiştirirken bilinçsiz olmaları ya da kendi ebeveynlerinden almış oldukları değerleri olduğu gibi çocuğa aktarmak durumunda kalarak çocuklar zehirlenmekte, mutsuz, sağlıksız, kaygı dolu, başarısız ve hayatla barışık olmayan, huzuru bulamayan bireyler olmalarına anne babaların çok muazzam negatif anlamda katkısının olduğunu bilmeni istiyorum. Peki bu temelde anne babalarımıza topu atarak bundan kurtularak onlar böyle yetiştirdiyse, onlar böyle yaptıysa biz ne yapalım hocam? Sorularınızı duyar gibiyim. Aslında tam da bu alanda topu onlara atmak değil, onların o yanlışlarını siz farkındalık üzerinde fark ederek kendi senaryonuzu yeniden oluşturabilen bir algoritmayı, kendiniz güncelleme bilincini ve zihinsel şemaları yeniden organize etme alanını tekrarlarla ve telkin metaforlarıyla, belki yaşanan travmatik alanların temizlenmesi uygun desteklerle ya da bu travmalara rağmen güçlü bir birey olma noktasındaki engelleri kendi farkındalıklarınızı ve zihinsel bilinçaltı arketip şemalarınızı güncelleyerek siz de kendi hedefleriniz doğrultusunda hayatınızı, kendi senaryonuz, kendi başrol oyunculuğunuz ve kendi yönetmen koltuğunuza geçme zamanının gelmesi gerektiğini fark ederek adım atmaya başlamalısınız. İşte bu adımları atan sizler huzurlu, mutlu ve sağlıklı bir gelecekte kendi programlama dilinizi kendi üzerinizde bazen telkin metaforuyla uygun değer biçimini ve değersizlik biçimini fark ederek değersizliği çizmek, kader motifindeki tekrarlanan değersizlik şemanızı değerli hale getirmek için ben değerliyim, ben değerliyim, ben değerliyim noktasında telkin metaforlarınızı bazen akroşist olarak, bazen de yirmi bir ve doksan gün boyunca inanarak bütün kalbinizle kendinize defalarca tekrarlayarak bunun yeşermesine ve oluşmasına zaman tanımalısınız. Çocukluğunda ve bebekliğinde travmatik bir ailede yaşayan bebekler yetişkin olduklarında aynı travmatik alanı kendilerine gizli bir virüsle bağlanmak durumunda hissedecekler. O aynı virüslere denk geldiklerinde onları Şifrelerini otomatikmen bildiklerinden dolayı bağlanma, aşık olma ya da aşıkmış gibi görünme noktasında direkt bağlanırlar. O an çok mutludurlar çünkü bağlantı yaşanmıştır ama sonra o bağlantı çocukluk yıllarında ebeveynlerin onlara yaptıkları his, hislerin aynısını kat be kat defalarca çekmek durumunda kalabilecek bir durumu da fark etmelerini istiyorum. Çocukken annesi babası tarafından travmatik olarak yetiştirilen çocuklar yetişkin ve olgun olduklarında ilişkilerinde travmatik alana otomatikmen bağlanma kuramıyla aynı wireless'la güncellendiklerinden dolayı benzerlerine defalarca bağlandıklarını onlarca defa terapi deneyimlerimizde tanıklık eden biri olarak bunu dönüştürmek ve değiştirmenin mümkün olması sadece farkındalık ve bilinçaltı kader motifleri ve bilinçaltı otomatik şemaların tekrarlarını farkındalık üzerinde fark ederek bunları iptal etmek, inanç değer sistemini yeniden yükleyerek bir algoritmayla oluşabilmesi için bu tohumların yeşerecek ortamı, yeşerecek zemini uygun kaynaklarla desteklenerek meyve veren ağaçlara dönüşmesi misali kendi kişilik yapımızın da yeniden güncellenme vaktinin farkındalık düzeyinde fark edilmesinin zamanının geldiğini, hatta geçtiğini fark etmeni istiyorum güzel insan. Sen şu anda bu videoyu izlerken kendi kader algoritmanında dönüştürmek ve güncellemek istediğin her ne varsa, kendi kader motifinde, ilişki parametresinde hangi ilişkileri defalarca aynı şekilde tekrar tekrar yaşıyorsan, dur ve ilişkinin dışına çıkarak bunu sana yaptıran değer sistemini, bunu sana yaptıran inanç sistemini, bunu sana yaptıran duygu sisteminin çocukluk yıllarındaki sıfır yedi yaş arasında ebeveynlerin sana sundukları değer, duygu, düşünce sistemleriyle ilintili olabilme ihtimalinin yüksek olması gerektiğini fark etmeni istiyorum. İşte bunu fark ettiğinde nasıl dönüştürebilmenin yolu da kader olmadığını fark ederek tam olarak ne istiyorsan, nasıl bir ilişki istiyorsan ona odaklanarak, ona yönelik telkinleri kendinde güçlendirerek, istemediklerini sistemden çizerek, iptal ederek ve onu artık değerin haline gelmiş olan o duygu biçimini artık değersizleştirerek, yani ona prim vermeyerek, yani onunla sınav noktasından çıkıp kendi alman gereken ders noktasında sana sunulan bir sınav olduğunu bilerek ve bu sınavdan alman gereken dersleri alarak sınıfı geçen, ikmale kalan bir öğrenci olarak değil, başarıyla takdirler alan ve üst sınıfa geçen bir öğrenci edasıyla farkındalığını güncellemeyi sen de öğrendiğinde ve fark ettiğinde bil ki yarınlar daha güzel bir ilişki, daha sağlam temellere oturan, karşılıklı doyumun, huzurun ve mutluluğun olduğu bir ilişkiyi sen de kendi hayatına çekmeye başlıyor olacaksın. Ne istemediğine değil, ne istediğine odaklanan sen, istediklerini gerçekten karşıdakiyle doğru bir iletişim, doğru bir duyguyla paylaşmaya başladığında kendi senaryonu, kendi yönetmenliğini, kendi başrol oyunculuğuna sen terfi etmiş oluyor olacaksın. İşte bu terfi seni huzurlu, sağlıklı ve mutlu günler noktasındaki duygunu senle birlikte olmasına vesile olacak. Aslında çok bir şey değişmedi hocam. Ben sadece hayata farklı açıdan, farklı algıdan bakmayı öğrendim. Aslında aynı sorunlar devam ediyor ama sorunlar beni mutsuz etmiyor. Terapiler tamamlandığında bu bilinçle güncellenen arkadaşlar buna benzer defalarca söylemleri duyan bir terapist olarak sizler de kendi güncellemenizi yaptığınızda hayat algoritmanızın zihinsel iz düşümü olan, yaşadığınız anın anda olan anla ilintili bir yaşama geçtiğinizde geçmişle bağlantılarınızı iptal, yani o wireless ağını unut, yeni üst bilince bağlanan alanla güncellenen sen olarak mutlu, huzurlu ve dingin günlerin seni beklemek için hazır olduğunu bilmeni istiyorum. Senin yapman gereken bu güncellemeyi tamamlaman, cesaretle, özgüvenle atman gereken adımları atman ve adım attıktan sonra oradaki huzur ve mutluluğun tadını anda yaşayarak yaşamaya başladığında sen de güncellenen, sağlıklı, dingin ve huzurlu bir bireye dönüşmenin hazını hissediyor olacaksın. İşte kendi güncellemeni yapan, hayatında olmasını istediğin ilişki türünün yaşanan sen olarak, buna inanarak, bunu kendi değerlerinle örtüşten sen olarak yeni güzel videolarda bunun müjdeli haberlerini yorumlar kısmına yazarsanız iyilik hareketinin milyonlara ulaşmasına katkı sağlıyor olacaksınız. İzlemede kalın. Görüşmek üzere.